Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere bütün yaz elimdeki olan yazma renklerimi çıkarttım, böyle serdim. Çok da fazla isteyen arkadaşımız oldu renk kodlarını. Ben de hani ip iplerini böyle uydurdum. Daha çok sayfamda kullanmış olduğum renkleri zaten elimde fazlaca bulunduruyorum. Onları böyle renkler, renk kodlarını ayarladım ve sizlere videosunu çekmek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videoda biz de sizlere çekiliş hazırladım. Burada kaç yazma olduğunu bilen arkadaşımıza hediye göndereceğim. Geçenlerde yine bir toplu bir tane siparişimde yapmıştım ve arkadaşımın hediyesini de gönderdim. Yani az bir hediye göndermiyorum. Onu söyleyeyim. Kargosunu da kendim ödeyeceğim. Burada kaç yazma var bilen arkadaşımız kanalımdaki yoruma yazarsa kaç yazma olduğunu bilenler için de çekiliş yapacağım. Kim bilirse, yani kim çıkarsa onu da hediye göndereceğim. Bu çekilişim bir hafta sürecek. Bir hafta sonra Instagram hesabımdan canlı yayında kimin çıktığını böyle beraber çekerek açıklayacağım arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olayım ve hemen renk kodlarıma geçmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle ilk baş sıramdan başlamak istiyorum. Şöyle bir de dur topluca şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Burada şöyle bakın. Gerçekten bayağı da bir yazma var burada. Hepsinin renk kodlarını ayarladım ve sizlere bugün e, tek tek göstereceğim inşallah. Biraz video uzayabilir hanımlar. Çünkü tek tek göstermek istiyorum ekran resmi almak isteyenler için. Bu da Reyyan marka hanımlar, karamel rengimiz, ip numaram da bu şekilde. Şöyle karamel rengini bir dönem çok yaptım. Hızlı yapmak istiyorum biraz renkleri hani. Çünkü çok da uzarsa insanları sıkmak istemiyorum. Bu da yine Cenk marka mercan rengimiz. İp numaram da şöyle daha net görün istiyorum. İp numaram hanımlar altın başak renk kırk beş numaradır. Şöyle mor rengim e, Reyyan markada. İp numaramı da göstermek istiyorum. İp numaram da altmış iki numara. Şöyle bakın, harika bir uyumu var. Mor rengimiz altmış iki numara altın başak marka. Sayfada çok fazla örmüş olduğum mavilerden bir tanesi, çok fazla yaptım bu rengimize. Turkuaz mavisi Reyyan marka, kod numarası altmış, altmış üç, ip numaramız da üç yüz kırk beş numara Leylak marka.
Bazı iplerin bütün değil hanımlar. O yüzden içinde ama numaraları var. Numaralarından sizlere göstermek istiyorum. Cenk markanın bebe mavisi hanımlar, e, yazmanın ip şeylerinden e, markadan markaya renkleri değişebiliyor. Onu da söylemek istiyorum. Reyyan markada e, kot mavisi şey pardon bebe mavisi üç yüz seksen yedi kod numarası olan ipime ben bu şekilde Yabalı marka Yabalı marka kullanıyorum. İp numaram da yedi yüz doksan sekiz numaralı iptir. Saksı mavisi Reyyan marka hanımlar altmış altı kod numarasını kullanıyorum. İp numaram bakın, altın başak alırsanız dört yüz otuz numaralı ip uyuyor. Ama ben genellikle leylak ip kullandığım için leylak ipinde numarasını sizlere vermek istiyorum. Koyu saksı mavisinde arkadaşlar leylak marka koyu saksı, ip numarası yok, koyu saksı diye geçiyor. O şekilde ip alırsanız harika bir uyum elde etmiş olursunuz. Yine sayfada en çok yapmış olduğum e, renklerden bir tanesi indigo mavisi. Indigo mavisine de leylak marka kot mavisi kullanıyorum ben hanımlar. E, hep yani sayfamda da inceleyebilirsiniz, Instagram hesabımda. Hep bu renk kodu kullanıyorum. Indigo mavi Reyyan markaya. Bir de şöyle şunu göstereyim. Kot mavisine de e, Cenk'in kot mavisine de yine aynı ipi kullanıyorum arkadaşlar. Ben şöyle bakın. Reyyan'ın indigosu ve Cenk'in kot mavisine bu rengi kullanıyorum. Leylak marka kot mavisi diye alırsanız güzel bir uyum elde etmiş olursunuz. Bu videoyu hazırlamak bir hayli zor hanımlar. Bir de bunu geri yerleştirmesi var tabii ki. Ona göre e, emeğimin e, değer verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Hani sizler için e, değer diye düşünüyorum. İstenildi, ben de e, çekiyorum inşallah. Bu da elektrik mavisi hanımlar. Elektrik mavisine ip bulmak gerçekten bir hayli zor yani. E, o kadar çok uğraştırdı ki beni. E, hangi markayı alsam tam eve geliyorum net uymuyor filan. Ama bu ip harika bir uyum. Gerçekten süper uyuyor. Yabalı marka yüz otuz dokuz numaralı ip. Elektrik mavisi Reyyan markayı arkadaşlar. Hemen içine koyayım ki sonra kaybolmasın iplerimde. Şimdi şeye gelelim. Petrol mavisine gelelim. Petrol mavisi de zor ipi bulunan renklerden bir tanesi diyebilirim.
Şöyle arkadaşlar bakın, çok güzel bir uyumu var yine. Hemen içinden ipine bakalım. Bunun numarası yazmıyordu sanki, öyle hatırlıyorum. Evet. Numarası kutu, kutu işi aldığım için ben hanımlar kutusunda yazıyordu numarası. altmış dört numaraydı yanlış hatırlamıyorsam, yine de yazmanızı yeni, yer, yani elinizde bulundurun almaya gittiğinizde. yetmiş sekiz petrol rengine Leylak marka altmış dört petrol alırsanız güzel bir uyum yakalamış olursunuz. Bir de şöyle var hanımlar, bakın bu bir, bir tık açık duruyor. Bu da oluyor yani, bundan da ördüm ben. Şöyle petrol yazıyor, bakın bunda da yine Leylak marka petrol yazıyor ama altmış dört alırsanız, yani iki yazmanızı yanınızda götürdüğünüz zaman her iki dediğim ipe de e, bakabilirsiniz. Şimdi mürdüm rengimize gelelim hanımlar. Mürdüm rengimizde de yine mürdüm renginde Cenk marka, şöyle göstereyim arkadaşlar. altı yüz altmış üç numaralı altın başak ip kullanıyorum. Şöyle bakın. Hatta ben yüz gramını aldım. Şunu da söylemek istiyorum. Ben normalde küçük ip daha kullanmayı tercih ediyorum. Bazen aynı anda iki ipi örmek gerektiği için. Küçük olan ipleriyle yüz gram olan iplerin arasında ton farkı var. Küçük olan ip sanki bir tık daha koyu gibi geldi bana. O yüzden yüz numarasını al, yüz gramını almıştım. Bu altın başak ip. Ama bu sefer gittiğimde yabalın ipi de çok güzel uyum sağladığını gördüm. altı yüz yirmi üç, bakın yabalıyla altın başak artık hemen hemen birçok iplerini aynı numarada çıkartıyor arkadaşlar. Bu sefer de yabalının ipini aldım. Bakın harika bir uyum gerçekten. Yine mürdüm çok fazla kullandığım için e, büyük numarası orada vardı. Hemen dedim uğraşmayayım, büyük numarasını alayım. altı yüz yirmi üç e, numaralı ip yüz gramlığı hanımlar. Cenk marka. Reyyan markanın da mürdümüne yine aynı ipi kullanıyorum. Bakın gerçekten harika bir uyum. Mürdüm rengimiz bu da yirmi altı Reyyan'ın mürdüm rengi. İp numaram da altı yüz yirmi üç Yabalı marka. Bu iki renge de şey iki markanınkine de aynı ipi kullanıyorum zaten. Çağla yeşili de hanımlar şöyle göstereyim çağla yeşilimizi. yüz doksan sekiz numaralı çağla yeşili. İp numaram da yine altın başak yüz doksan sekiz numaradır. Harika bir uyum e, sağlar hanımlar. Reyyan'ın da çağla yeşiline aynı ipi kullanıyorum. Rey, e, Reyyan marka kullanacak olan çağla yeşilini. Reyyan'da da çağla yeşili her zaman bulunmuyor hanımlar. Nedense. Bazen gittiğimde var, bazen gittiğimde yok. O yüzden Cenk'te her zaman bulunduğu için Cenk'in çağlasını da alıyorum. Bu şekilde yüz doksan sekiz numaralı ipimiz.
Bu da yine en çok satmış olduğum e, renklerden bir tanesi. Cenk'te Nil yeşili, koyu Nil yeşili diye geçiyor hanımlar. Reyyan'da da elli altı yeşil diye geçiyor. Şöyle bakın, ip numaram da budur. Gerçekten e, bu da çok güzel bir uyum sağlıyor. üç yüz elli yedi numara kullanıyorum. E, yeş-, A yeşilimize e, çok güzel bir yeşil bunda. Çok, o kadar çok fazla yaptım ki bu yeşilden sayısını dahi hatırlamıyorum. Şöyle gelelim zümrüt rengimize. E, genelde Reyyan veya Cenk'in zümrütünün ikisinin e, zümrüt tonunu da seviyorum hanımlar. Reyyan markanın zümrüt kod numarası kırk altı numara kod numarasını kullanıyorum. İp numaramız da yedi yüz otuz altı. Şöyle bakın arkadaşlar, yedi yüz otuz altı. E, yabalı kullanacaksınız, altın başak kullanacaksanız da yedi yüz elli sekiz numaralı iptir. Zümrüt yeşiline kullanmış olduğum ip. Şurada yine en çok beğenilen yeşiller arasında diyebilirim. Bu yeşilimizde yetmiş üç e, hanımlar renk kodu. Gerçekten şu an pakette gözükmüyor olabilir ama çok harika bir yeşili var. Çok da yaptım sipariş bu e, rengimden. Bu da yine e, şöyle göstereyim. Çizmeli marka. Çizmeli marka her yerde bulunmuyor hanımlar. Bir de e, elimde leylak var. Leylak da göstereyim. Çizmeli marka her yerde bulamayabiliyor birçok takipçimiz. Bu da Leylak markanın koyu yeşilini alırsanız bu da çok harika bir uyum sağlıyor. Şöyle her ikisini de tutayım, hangisini bulursanız. Ekran resmi almak isteyenler için hangi rengini bulursanız alırsınız arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde tamamlamış oldum. Cenk'in hakisi hanımlar, altın başak ip alırsanız ki dokuz yüz elli altı veya yabalı alırsanız yine dokuz yüz elli altı numaralı ip alabilirsiniz. Ben buna e, şu an bu rengi çok da yapmadığım için elimde leylak marka vardı. Bakın nefti yeşili diye almıştım. Nefti yeşilini ben bu yazmada kullandım ama bir tık açık gibi durdu. E, siz mesela bunun bu numarasını alabilirsiniz ama elinizde de varsa nefti yeşilini leylak marka kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim çok sorulan renklerden bir tanesi, ip bulamıyorum diyen e, çok fazla sorulan e, takipçilerim oldu bu bordo rengini. Birçoğuna ip resmini atıp e, kod numarasını atıp cevaplıyorum ama yoğunluğumdan dolayı birçoğuna da yetişemiyorum arkadaşlar. Bu da Cenk marka canlı bordo e, rengimiz. İp numaramı da şöyle göstereyim. Gerçekten süper bir uyum diyebilirim. Leylak marka bordo rengi hanımlar. İp numarası yazmıyor. Bordo dediğinizde Leylak marka bu şekilde bu ipi uydurabilirsiniz.
Burada da e, leylak rengi hanımlar. E, bu yeni çıkmış. Reyyan yeni çıkartmış. Hatta Eminönü'nde, İstanbul'da yaşadığım için Eminönü diyeyim. Çünkü siz birçok ilden izleyeceksiniz e, umuyorum. Buna ip bulamadım. O kadar çok arkadaşım da vardı yanımda. Bulamadık. O kadar çok da gezdik ya ama eve geldim. Evde de ona uygun ipim varmış. Mutlu oldum. Şöyle bakın. Yabalı marka. Şöyle seksen beş numaralı ip. Leylak rengine birebir uyumlu hanımlar. Bakın harika bir uyum diyebilirim. Çarşıda o kadar gezdik, bulamadık. Evde gelince ipi görünce gerçekten çok mutlu oldum. Buna da ipim bu şekilde. E, bu renk e, Reyyan'da yeni çıkmış. İlk defa aldım bu rengi. Elimde daha önceden yoktu. Şimdi hemen yazmalarımın öbür tarafını bu tarafa çekeyim. Şimdi elimde hanımlar bir de e, çok beğenmiş olduğum yeşillerden bir tanesi var. Reyyan marka yetmiş dört kod numarası. İp numaramda Leylak marka yüz yetmiş sekiz numaralı ipi kullanıyorum. Buna çok da güzel uyum sağlıyor. Bir de e, aynı bu yeşil tonuna yakın e, Cenk markanın yeşili var elimde. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Ona da aynı ipi kullanabilirsiniz hanımlar. Şöyle bakın, e, Leylak markanın aynı ipini kullanabilirsiniz. Cenk markanın şöyle dur, kodunu göstereyim. Koyu yeşil diye geçiyor. Ya da onu bulamıyorsanız, mesela Leylak marka bulamıyorsanız Yabalı marka yüz dört numaralı ipi de kullanabilirsiniz. Bakın Yabalı marka yüz dört numaralı ip Cenk markanın kod numarasıyla birebir uyumlu. Ama Leylak'ta kullanabilirsiniz. Leylak'ta uyum sağlıyor arkadaşlar. Şöyle bunu da göstereyim. Şimdi kırmızı hem Cenk'te var biliyorsunuz, hem de Reyyan'da var. Ben şimdi elimde her iki kırmızıdan da var arkadaşlar. Her ikisini de göstermek istedim sizlere. Ee, burada bakın üç yüz yirmi sekiz numaralı kırmızı yazıyor. Reyyan'ın da yine üç yüz yirmi sekiz kırmızısı bu şekilde arkadaşlar. İkisine de aynı ton, e, aynı renkleri kullanıyorum. Onu da söylemiş olayım. İkisinin de rengi aynıdır. Bakın burada arkadaşlar böyle ikisinin renk tonu da aynı. Aynı renkte şey kullanıyorum. E, şunu da belirtmek istiyorum hanımlar. Bu yazmalarda çekiliş yapacağım için bu kırmızı da e, hani içinde var yani. Bunu ikili sayabilirsiniz. Bu da Cenk markanın haldar sarısı hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. İp numaram dört yüz yirmi sekiz numara. Altın başak ipte alırsanız dört yüz yirmi sekiz numara. Cenk'te e, Altın başak veya Yabalı'da da ikisinin renk numaraları aynı bu şekilde. Haldar sarısı.
Şöyle şeyinkini de göstereyim hemen. Reyyan'ın e, haldar sarısını da göstereyim. Bu ipi Reyyan'ın haldar sarısına kullanabilirsiniz. Uyuyor hanımlar. Ama ben e, daha birazcık sanki parlak durdu altın başağı e, yabalının ipi. Kaplan markada alırsanız bin on iki numaralı ip alırsanız Reyyan'ın kırk bir nolu hardal sarısına birebir uyumlu oluyor. Bunu da bu şekilde aldık ve şimdi gelelim e, sütlü kahvemize. Sütlü kahvede hanımlar Cenk marka kullanıyorum ben sütlü kahvede. İp numaram şöyle bakın dört yüz yirmi altı yazıyor bakın burada dört yüz yirmi altı. Yabalı da alırsanız şöyle renk gözükmedi sanki tam. Bakın yabalı dört yüz yirmi altı, yazmanın kod numarası da dört yüz yirmi altı. Altın başak alırsanız da yine aynı dört yüz yirmi altı aldığınızda harika bir uyum elde etmiş olursunuz. Bu da Reyyan marka taba rengi yetmiş dokuz kod numarası. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok harika bir uyumu var. Yabalı marka dört yüz numaralı ip kullanıyorum. Bu da yine Reyyan markanın kiremit rengi kod numarası yetmiş yedi hanımlar. Buna da ip numarası gerçekten bu da çok güzel bir uyumu var. yedi yüz kırk sekiz numaralı ipi kullanıyorum buna da. Kiremit rengimiz kod numarası yetmiş yedi, ip numaramız da yedi yüz kırk sekiz numaralı ip. Çokça satmış olduğum renklerden bir tanesi hanımlar. Elimde de zaten çok fazla bulunduruyorum. Çünkü çok fazla sipariş geliyor bana bu renkten. Şöyle arkadaşlar pişmiş ayva yüz on bir numaralı ip. Şöyle göstermek istiyorum. Pişmiş ayva yüz on bir numaralı iptir. Bu da vizon rengimiz. Reyyan markanın sıfır dört vizon rengi, ip numarası da hanımlar Leylak marka sıfır dört numaralı. Şöyle göstereyim. Kod numarası almak isteyenler için. Bakın ip numaramda yazmamın kod numarası da sıfır dört vizon hanımlar. Şimdi gelelim Cenk'in sıcak vizona. Yine çok böyle sipariş getiren bir renk hanımlar. Bu da çok fazla örmüş olduğum bir renk. Kod numarası yedi yüz yetmiş sıcak vizon Cenk marka. İp numaram Yabalı marka yedi yüz yetmiş numara. Gördüğünüz gibi altın başak alırsanız da aynı yedi yüz yetmiş numaralı ip almanız gerekiyor.
Kahverenginde de bakın e, Reyyan'ın sıfır sekiz kod numaralı kahverengisine Leylak marka koyu kahve kullanıyorum. O da çok güzel bir uyumu var. Şimdi gelelim şurada şu sıfır yedi vizona. Çok fazla ip uydurmaya uğraşmış olduğum renklerden de bir tanesi bu. İnanın bu rengi tam rengini tutturana kadar o kadar çok ip aldım ki arkadaşlar. Ama sonunda birebir rengini de buldum. Leylak marka sıfır yedi ip numarasıyla gerçekten muhteşem bir uyum var. İçinden ip çekmişçesine diyebilirim. sıfır yedi vizon rengimize Leyl, e, Reyyan markanın sıfır yedi Leylak marka ipini alırsanız çok güzel bir uyum elde etmiş olursunuz. Şimdi gelelim taş rengimize hanımlar. Taş rengime daha önceden Yabalı markanın ipini kullanıyordum. Şöyle bakın. bin üç yüz yetmiş sekiz numaralı ipini kullanıyordum ama Yabalı'nın bu rengi bu e, nedense çok sertti. Örmekte beni çok zorlandırıyordu. Bu sefer gittiğimde Leylak markanın ipini aldım. Şöyle göstereyim. sıfır üç hanımlar. Şu yazmanın kod numarasıyla aynı bakın. İp uyumu da çok güzel. En azından ip sert değil, beni zorlamıyor. Sert ipi tığla örmek gerçekten bir hayli zorluyor. Ama Yabalı marka bulursanız bin üç yüz yetmiş beşe alabilirsiniz. Leylak marka bulursanız da sıfır sıfır üç numaralı ipi alabilirsiniz. Pudra rengimiz hanımlar, Reyyan'ın açık pudra rengi yine çok sipariş yapmış olduğum renklerden bir tanesi. İpimi de o yüzden bu şekilde bakın büyük yüz gram halinde aldım. dört yüz kırk numaralı ip Altın Başak'ın Reyyan marka pudranın on üç kod numarasına birebir uyumludur. Şimdi önümde hem C, e, Cenk'in e, böyle şeyi var, koyu pudrası var. Hem de Reyyan'ın on altı numaralı kod numarası ipi var. Bakın tonları aynı, yani hiç e, ayırt olmuyor. O yüzden ip numaralarını da aynı kullanıyorum hanımlar. Bakın Cenk'in burada altı yüz doksan üç yazıyor. Şöyle gözükmedi sanırım. Cenk'in altı yüz doksan üç yazıyor. Bakın ip kodu. Burada da Yabalı markanın altı yüz doksan üç ip koduyla aynı numarada ip kullanıyorum ve Reyyan'a da Cenk'e de aynı ipi kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Altın Başak alırsanız da yine altı yüz doksan üç numaralı ip alabilirsiniz. Bu video aslında internetten alışveriş yapacak olanlar için çok süper bir şey. Çünkü internette alışveriş yaparken hanımlar oradaki kodları bilmeniz gerekiyor. Oradaki ekran resminde nedense renkler tamamen çıkmıyor kesinlikle. İnternet siparişi olması için elinizde kesinlikle kod numaralarını bilmeniz lazım. Çarşıya gittiğinizde hani birebir görüyorsunuz, uymadığını anlıyorsunuz. Ama internette öyle bir şansınız yok. Kesinlikle yazma ve ipleri alırken kod numaralarını bilmeniz gerekiyor hanımlar. Çünkü renkler yanlış gelebiliyor.
Oradaki görüntü insanı yanıltıyor. Bu da Cenk marka açık mürdüm rengi. Şu an bu rengi ben aldım bulunsun diye ama sayfa hiç örüp atmadım henüz arkadaşlar. Şöyle bakın, bu da aslında bir tık koyu duruyor ama örülebilir. Ya da Altın Başak'ın sıfır otuz iki numaralısı ip, e, ipi alınabilir buna. Benim elimde mesela Leylak marka dokuz yüz dört numaralı ip var. Bunu buna yapabilirim. Çünkü yanına ne de olsa renk kattığımız için bu bunu kapatır arkadaşlar. Ama siz şöyle bakın, bir tık koyu duruyor. Aslında oluyor ama bir tık ipim koyu duruyor. Ee, bunu bu şekilde de açıklamasını yapmış olayım. Şimdi yine gelelim gül kurumuza. Bu da çok tatlı bir renk hanımlar. Çok da fazla yapmış olduğum renklerden bir tanesi. Şimdi hemen onu da büyük iplerden almışım. İpin de arasına koyayım. Bu rengimizi de şöyle kod numarasıyla beraber göstermek istiyorum. Reyyan gül kurusu ip numaramız Altın Başak otuz dört numaralı ip hanımlar. Ben bu şekilde yüz gram halinde almışım. Ee, küçük almamışım buna. Ee, hani kutu alsam, kutu işi alıyorum. Genelde kutu alsam çok olur diye düşündüm sanırım. Böyle yüz gramını almışım bu rengimize. Bu da Cenk markanın hanımlar pastel gül rengi. Çok yapmış olduğum renklerden bir tanesi yine bu. İp numaramız Altın Başak altı yüz doksan dört numaralı ip. Harika bir uyum diyebilirim. Ya da Yabalı marka alacaksanız yine altı yüz doksan dört numaralı ipi alabilirsiniz. İkisi de harika bir uyumu elde ediyor. Çok güzel bir renk tonu var bunun, böyle pastel. Çok hoşuma gidiyor bu renk arkadaşlar. Çok da fazla sipariş yaptım o modeli. Bu da e, kirli gül diye geçiyor ama şey de deniliyor buna, sirke rengi de diyorlar. Cenk'te sirke rengi diyorlar ama burada yazan rengi kirli gül diye geçiyor. İp numarası da bakın burada dokuz yüz yetmiş numaralı ip. Yabalı marka alırsanız dokuz yüz yetmiş numaralı ip, Altın Başak alırsanız da yine dokuz yüz yetmiş numaralı ipi alabilirsiniz. Çok tatlı bir rengi var arkadaşlar. Burada yine e, şeyim var. Çok fazla renkte ya örmüş olduğum renklerden bir tanesi Reyyan'ın açık grisi hanımlar. Reyyan'ın açık grisini daha önce videolarımı izleyenler bilirlerdir. E, Kaplan marka kullanıyordum. Kaplan markanın üç yüz on altı numarasını kullanıyordum hanımlar. Ama Kaplan'ın ipleri biraz ince oluyor. Ütüde de böyle çok esnek oluyor. O yüzden o beni sevmiyordum. Bazı oyalarda gerçekten Kaplan'ın ipini çok seviyorum ama her oyada değil. Ve bu sefer şey aldım. Leylak markanın şöyle kurşun rengi ipini aldım. Harika bir uyum ve Kaplan'ınki kadar da ince değil. Çok güzel oldu ve çok beğendim. Sizler de bulursanız mutlaka kesinlikle tavsiye ediyorum. Reyyan'ın elli bir grisine kesinlikle kurşun rengi Leylak marka ip alın derim.
Burada şöyle geç göstereyim yine. Reyyan markanın elli üç grisine hanımlar bu şekilde yüz on dokuz numaralı ip kullanıyorum. Jack markanın da antris deniliyor, yani şu an dilim telaffuz edemedim onu. yüz on dokuz numaralı altın başak ip kullanıyorum her ikisine de. Şu an Reyyan markanın grisi elimde mevcut. yüz on dokuz numaralı iptir. Son olarak hanımlar biraz video uzadı ama hani renk kodlarını da tek tek sizlere vermek istedim. Çünkü gerçekten bu kodlara çok fazla talep olduğu için. Bu da krem rengimiz. Krem rengine de yine ben Leylak marka kullanıyorum. Ekru rengi. Çünkü Leylak marka ipin kıvrımı güzel. İpi de biraz sert. Sert ip de aslında bazı oyalarda harika duruyor. Özellikle örümcekli oyalarda böyle kalın ve bir tık da sert ipi tercih ederseniz örümcekleriniz muhteşem olur arkadaşlar. Bugün videom bayağı uzadı ama umarım burada çekilişi kazanan arkadaşımıza güzel hediyeler göndereceğim hanımlar. Sakın unutmayın, yorumda sizlerin burada kaç yazma olduğunu de, söylemenizi bekliyorum. O yorumlar arasında seçeceğim ve Instagram hesabımdan canlı yayında sizlere onun çekilişini yapacağım. Bu videoyu ben yayınladıktan sonra bir hafta sonra çekilişin sonucunu açıklayacağım. Bunun bilgisini vereyim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.